Sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Bu oyunun ismini videonun sonunda vereceğim. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Blue vs Red oynayacağız arkadaşlar. Savaşacağız. <clears throat> İnşallah başaracağız. İnşallah yapacağız. Hadi bakayım. Hızlı gidelim, hızlı. Hızlı. Hadi hızlı gidelim. Vur, sık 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 sık. Allahu Ekber. Ben direkt böyle gidiyorum. Nereye patlarsa artık. Böyle de uğraşıyorum nasılsa. Şuraya saklanalım da. Bu ne lan? Boş ver. Hadi şey yapalım. Ne diyor lan bu? Uy, nasıl gitti? Üf. Adamı indirdik. Uy. Ben gelmesinler çabuk. Beni şu an görmüyorlardır. Onlar oluştursun, ben onları ne yapacağımı biliyorum. Gitme lan. Uy. Onu da patlattım. Hadi. Oğlum hala ulaşmasınlar lan. Aa, onu da patlattım. Ne oluyor lan? Onu patlatamıyorum. Patlat. Onu da patlattım. Çok iyi, çok iyi. Vallahi her şeyi patlatıyoruz ha. Ne oluyor lan? Bunu patlatamazsınız. Onu da aa, kaçtı gitti. Allah! Lan oğlum. Gitme lan. Aha. Bina devrildi lan. Buradayım ben. Nasıl da burada olduğumu belli diyorum ya. Burada beni fark etmezler. Hem orada şey yaparım hem de onların kulesini deviririm. Çok iyi. Al. Merhaba abi. Uçurduk. Üf, mükemmel. Üf. Görüyor mu? Görüyor mu? Görüyor mu? Reflekslere bak, reflekslere.
Aa, öldüm. <sighs> Bu sefer çok güzel yapacağım. Aha. Var mı? Şuraya binin. Binin. Bineceğim abi. Bineyim. Heh, tamam. Şimdi sıçtınız abi. Şimdi sıçtınız. Uçak bana geliyor. Lan öleceğiz. Uçak yakın pilotu. Ya, uçak yakın pilotu. Düşüyoruz. Of ya. Bu ne lan akrep? Aa, bizim kule devrildi. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Base akrep. Oha, ne diyor oğlum? Güzel ha. İyi olmuş. Yeni şeyler gelmiş bu arada. Doğum gününde mi bunu şey yaptın, ne yaptın? Aga bizim kule nerede? Ben göremiyorum da. Oğlum görürsünüz lan siz. Yok. Bu ne? Bu ne abi? Oo, ne diyorsun? Alırım ha bunu. Spark Transformer. Alırım. Ne? Yok abi, ben almam. But. Aha jip. Jip. Jip oğlum. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz da neye gidiyoruz? Gel abi seni götüreyim. Gelecek mi? Gelme o zaman. Çıkacağım inşallah. Ne? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ne diyor lan bu? Oğlum. Gel lan buraya. Türkiye are roasting değil. Değildi. Arkadaşlar, Türkiye are roasting değildir. Bu oyuna bütün yağlamaları ekleyelim. Hadi bakayım, orada yazan şeye bak ya. Türkiye are roasting ya. Neyse, devam edeceğim. Burada Türkiye o lafı söylemeyecekler. Artık onlar düşman. Biz Türk. Osmanlı Devleti kurduk lan. Biz Türk'üz. Bu ne biçim bir... Görürsünüz lan. Hepinizi öldüreceğim.
Oğlum ne ara patladım ya? Of! Onları öldüreceğim. Bunlar ne? Eh tam şimdi tam Türk oldum he. O baba beni de sal. Beni de alın. Oğlum siz tam bir şey şerefsizsiniz ya. Of. Neyse. Onlarla beraber gidelim. Hadi çabuk çabuk. Oğlum ne ara? Hı. Sanırım tam zamanında şey yaptığım için. Bu kim lan? Oğlum ver. Oğlum dur lan, gitme. Gitme. İzmir dağlarında çiçekler açar. Hadi gidelim. Beni de bekle. Lan kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Kim sıkıyor lan? Düşüyoruz, düşüyoruz. Düşüyoruz. Neredeyim lan ben? İşte bu be! İşte bu, gelin hadi. Oğlum neredeyim ben? Ölmedim mi lan ben? Şöyle. Heh, tamam. Görürsünüz oğlum siz. Hepiniz görürsünüz. Türkiye öyle yaptığı için bu şeye dislike atacağım. Bu oyunu yağlayın. Bu oyunu bolca dislike atın. Çünkü bu oyun Türklere karşı savaş açıyor. Türklerde neler yaşandı lan? Neler yaşandı ya? Oğlum ya. Görürsünüz siz ya. Görürsünüz oğlum. Bu size yanınıza kalmayacak. Hadi hadi hadi. Beraber öldük. Güzel. Aynen. Aynen, çok güzel. Bu arada artık güzel bir şey yapacağım. Duvar kuracağım, evet. Tower. Heh, tower. Şöyle yapalım. Aha. Bir tane kurduk. Bir tane daha kuralım. Bir tane daha. Oğlum bir tane daha. Neyse. Ben bunu almayacağım. Ben bir tane jip alacağım. Jip.
İnşallah alabilirim. Birisi binecek yok mu? Binecek var. Oğlum sen tam maz. Binecek yok mu? Yoksa tamam. Bu roket atıyormuş ha. Lan niye gidemiyorum? Gitsene oğlum. Oğlum. Aman mısın ya? Aa, adam giriyor. Tank çağıralım. Bir tane tank. Girdik. Oturduk. Hadi gidelim. Allah girdim. Allah girdim. Oh giriyorlar. Üf ne girdiler ama. Lan hayır hayır, beni de al. Beni de al. Beni de al. Beni de al. İşte bu. Hadi. Hadi girelim. Hı, kapattı. Lan ne oluyor? Bug oluyor. Lan ölüyoruz. Parçalandı ya. Daha süremedi bile. Heh, tamam. Şimdi küçük bir şey çalalım. Küçük şey çağıralım. Ve ona bilerek çabucak. Bu ne işe yarıyor? Öf. Taklaya gel. Oğlum uçuyorum. Paraşüt. Ya uzağa ışınlandım ya. Neyse. Bir jip alamıyorum. Bir türlü süremiyorum. Tank alamıyorum yani. Bu işe yarıyor mu? Olmuyor. Olmuyor. Yok. Bir tane jip. Bin ve kaç. Sen de bin. Yok olmuyor. Ha, bitti. Bindi ki. Üf. Araba açık. Ne diyorsun? Kim sıkıyor lan? Sıktık vallahi. Öl. Lan inşallah süreceğim. Ehliyeti kasaptan aldık sanki. Siktir gidin lan. Türkiye her şeydir. Siktir lan. Or.
Bir bizim mavi ama bu oyunu oynamayın. İsterseniz oynayın diyorum ama bunu oynarken dislike atın. Oraya ne yazdıkları gördünüz. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Bunları oyuncu sandım ben. Bunlar karakteri var zaten. Ben burayı koruyorum. Dünyanın en iyi koruyucusu Yusuf. Kim atıyor lan? Arrat çocuğu. Gel lan buraya. Gel lan. Uf. Oğlum bayrağı indir, indir bayrağı indir, indir bayrağı. Bayrağı indir. Gidin lan. Gidin oğlum. Oğlum Türk her şeydir lan. Of ne oluyor? İşte bu. Yanlış şey yapmışım sanırım. Allah Osmanlı Devleti her şeydir lan. Hop. Ya of. Hadi. Hadi hadi. Gidelim. İlk önce şuraya alalım. Aha. Base. Base. Heh. Şimdi tankla bineceğim. Şöyle gidelim. Neyse. Bu kadarlık olsun.